Efendim e, iki sevgili aslında aynı kaderi yaşamışlar. Zamanında evlenememişler. İkisi de başka evlilikler yapmış. İkisinin de boşanma sebebi iddiaya göre ihanet. iki bin on yılında Çağlar boşanıyor. İki çocuğu var Necla'dan. Ee, sen ne zaman boşandın Rana?
iki bin on üç.
iki bin on üçte de sen boşanıyorsun. Senin de bir tane çocuğun var.
Evet.
O zamanki eşinden, Şuayb'den. Ee, siz niye ayrıldınız? Niye evlenemediniz o zaman Çağlar'la?
Ee, biz Çağlar'la e, o zamanlar fazla şey değildi. Yani iki bin on, aslında iki bin on bir yılında sevgiliydik. Ay, iki bin on dört yılında sevgiliydik.
Hayır,
Hayır.
Pardon, kafam karıştı, pardon.
daha geri. Rana, ne sen evlenmiştin ne Çağlar evlenmişti.
Yok, evet.
İkiniz de bekar, genç, sevgililerdiniz. Niye ayrıldınız?
Ayrık o zaman.
Daha küçüktü belki yaşınız.
Evet, evet.
Kaybettik birbirimizi dedim.
Sonra evlilikler yaptınız, boşandınız ikiniz de ihanet sebebiyle.
Evet.
Sonra yollarınız nasıl kesişti? Tekrar nasıl bir araya geldiniz?
Bir gün Orta Cami bayırından çıkarken kucağımda çocuk vardı, Efe. O da oradan bakıyordu. Geldi aldı kucağına. Sevdi. Sonra evlenebiliriz <laughs> falan dedik.
Hemen ayak, ayaküstü.
Yok, hemen değil, birkaç zaman sonra, bir hafta sonra falan.
Ha, anladım. Yani yıllar sonra kadar.
Hani alışkınız oluyor bazen böyle
Evet.
Evet evet, böyle şeyler o duyduğumuz için şaşırmıyoruz da.
şeyler oluyor bizde.
Peki yani yıllar sonra kaderiniz e, tekrar buluşturdu sizi.
Evet.
Ve Havva Hanım, şimdi sen iki gelin vardı sende. Biri e, Necla, sonra Rana oldu.
Evet.
Hangisini en çok sevdin?
Bunu sevdim.
Öyle mi? Öbürünü niye sevmedin?
Evet. E onu da sevdim ama değer vermedi bana.
Öyle mi?
Bıraktı gitti çocukları. Çok ağladım, çok üzüldüm.
Başka adama mı gitti?
Bilmiyorum ki.
İhanet için yüzünden ayrılmışlar da o yüzden hani.
Bilmiyorum, başka adamım gitti, bilmiyorum. Küçük.
Çocukları bıraktı. iki bin on yılında boşandılar.
Evet, kızım dedim, bırakma dedim. Ben sana bakarım dedim, bırakma. Beni öldükten kere ne yaparsan yap dedim. Yok dedi, ben beklemem dedi. Çekti gitti.
iki bin onda gitti.
Gitti.
Ee, on iki sene önce. Bu on iki senede e, iki, iki tane çocuk var. Bu çocuklardan küçük olanın velayeti anneye verilmiş.
Anne de,
Büyük olanın on altı yaşındakinin babaya verilmiş.
baba da.
Ama iki çocuk da sende büyümüş.
Ben büyüttüm.
A- anne istemedi mi velayeti olan çocuğu hiç değilse?
İstemedi, kuruş para da vermedi. Küçüğünü Ramazan'da böyle geldi. Doğul gelecek artık, geldi kapının önüne bırakıyormuş. O yavrumu kucağımda, kayınım da var yanımda, küçük kayınım. Yanımda oğlum gelecek, oğlum çarşıya gitti, kucağıma oturttum. Doğul gelene kadar kucağımda benim uyu kaldı. Uyuyunca ettim içeri.
Kapının önünde.
Bu on iki senede çocukların annesi Necla, Havva Hanım kaç kere gördü çocuklarını?
İki yol gördü.
İki kere.
İki kere. Bu yalvarmış. Gel demiş.
Üvey anne arıyor.
Evet.
Okula kayıt olamadı.
Söylesin.
Bir sene boyunca okula gitmedi. Geç gitti.
Neden?
Ben aramasam gene gitmeyecekti. Anne gelip kayıt ve
Kayıtını vermeye kadın.
Velayet onda ya.
Velayet onda olduğu
velayet onda olduğu için
Velayet onda olduğundan.
için.
internetten buldum numarasını, ulaştım. Yalvara yalvara bu çocuk dedim ikinci sene bu sene de gidemeyecek dedim. Öylelikle geldi yalvara yalvara. Dokuz günde kaldı.
Sizin evde kaldı.
He he.
Evet.
Sen de varsın evde.
Ben de varım. He he.
Bu da var bu.
Gitme dedim, ağlıyorlar. Yeter ki biraz vakit geçir dedim yani. Çocuklar mutlu olsun diye.
Çocuklar için sen
Çocuklarına doy dedi bu.
Hı hı.
kocanın eski karısını eve davet ettin.
Evet. Evet.
Çocuklarıyla vakit geçirsin diye dokuz gün kaldı, gitti. Sonra bir kere daha gördü diyorsunuz.
Evet. Eşimin bile haberi yoktu. Gizli yaptım yani.
Yoktu.
Hı hı.
Eşin neredeydi o arada?
Cezaevindeydi.
Ha, anladım.
Haberi dahi yoktu. Ben gizli gizli şey yaptım, buldum numarayı. İkinci seferde ortaokula kayıt olurken yalvara yalvara geldi. Onda da çocuklar, Rana abla söylesene bir gün kalsınlar dedi. Bir gün yalvardım. Kaymakamlıktan çıktı. Ben gidiyorum dedi. Gitti.
Kalamam dedi. Aynı arabayla gidiyorum ben dedi.
Aynı arabayla gideceğim dedi. Durmadı.
Durmadı.
Rana, e, ayrılma sebebini söyledi mi sana?
Yarım saat bile.
Şimdi e, iki tane kadın, evde senin eşin yok, onun da eski eşi yok. Mesela oturup onu konuştunuz mu? Mesela Çağlar e, ne yapmış olabilir Necla'ya? Çekiştirdiniz mi adamı?
Ben ihanet diye biliyorum.
Hmm.
E, çünkü çıkıp çıkıp gidiyormuştu. Yani bir bayan normalde de hani çıkıp çıkıp gidiyorsa zaten yani gidiyormuştu ve de e, boşandıktan sonra dahi annesi aramış. Yani e, çocuk ondayken bakıcıya çocuğu bırakıp gidiyor. Evde tek başına mı bir şeyler olmuş. Ondan sonra da git diyor. Bir davaları oluyor orada yani. Adamı
Hayır Rana, bir adamın e, eski eşiyle yeni eşi dokuz gün aynı çatı altında kalıp ne konuşur mesela?
yakalan.
Nasıl, ne sohbet ettiniz? Çok merak ettim. Arkadaş gibi mi davrandı?
Arkadaş gibi, aynı arkadaş, arkadaş.
Evet, evet öyleydik yani.
O da sana öyle davrandı.
Evet, he he, he he.
Arkadaş gibi davrandılar.
Geldin ya dedim ben teşekkür ederim dedim. Sev, sevindim geldiğine çünkü çocuklar çok bekliyorlardı, şey yapıyorlardı.
Evet.
Çocuklar seni çok seviyor anladığım kadarıyla.
Seviyorlar.
Seviyorlar gene. He he, şey yapıyorlar.
Seviyorlar.
Anneyi de çok bekledilerdi. Bekledikleri için anne de gelince ben çok teşekkür ettim yani hani.
Helal olsun sana.
Şey yaptım.
on iki senede iki kere gördü. Peki şimdi e, çocukları Havva Hanım e, anne gittiğinden itibaren sen büyüttün. on iki sene yani.
Ben büyüttüm. Evet, şu halime baksana. Ben büyüttüm gece gündüz. Birini beş aylıkken bıraktı. Küçüğünü üç yaşını bıraktı kapının önüne.
Şimdi Havva Hanım'ın, yani işte Çağlar'ın ilk eşinden Necla'dan olan iki çocuğundan on altı yaşındaki erkek çocuğu değil mi?
Evet.
Erkek çocuğu biraz haylazlık yapıyormuş.
Evet.
Ne zaman e, yurda verdiniz onu? Kim verdi bu kararı?
Bir hafta oluyorum, daha bir hafta oldu.
Bir hafta oldu.
Anne, anne dedi, anne dedi.
Bir hafta önce. Niye verdiniz?
Gel etme dedi, ben öldürtmüyorum. İki gözüm iki puan. Anneciğim dedi, geldi yalvarıyorum sana dedi. Ben cezaevine girersem dedi, bu kötü ahlaklara, kötü huylara alışıyor dedi. Öğretler bunu dedi. Burası iyi değil dedi, bu kışla dedi. Oğlum ne olursun dedi. Senin başını illa ben ona üzülüyorum ana dedi. Ben senin için yaşıyorum zaten dedi anne dedi. Oğlum.
Tamam da bu on altı yaşındaki çocuk haylazlık ne yapıyordu da yuvaya verdiniz?
Bu gece saat birde, ikide iki kardeş küçüğünü de ayarlıyor bu. Şimdi küçüğü bir yere gidemiyor bir haftadan beri. Bunlar bakıyorum babaları gelecek, korkuyorum babaları bana kahır edecek, yolla, neye yolladın diyecek. Beni anlamayanlar ikisi bir araya gelince. Korkuyorum oğlum bu saate gelin yok. Bu saate gelin. Anne çocuklar nerede? Eve geldi mi diye. Oğlum bakkala gidiyoruz dedim ama bilmiyorum ki. Bakkala mı gidiyorlar? Aşalara mı gidiyorlar? Kışlaya? Bilmiyorum. Anne.
Yani sen başına çocuğun kötü bir şey gelir, kötü arkadaşlar edinir diye e, sosyal hizmetlere teslim ettin.
Evet. Evet. Evet öyle teslim ettim.
Bir hafta önce.
Evet bir haftalıya daha. Daha bir hafta öyle olmasa vermezdim.
Rana, baş edemediniz mi?
Baş edemedim.
Yok. Ee, şimdi hadi diğer şeylerini boş verelim de okula gitmemezlik çok yapıyormuştu.
Edemedik. Okula gitmedi. On gün okula gitmemiş.
Bir de çok saf, ilaç kullanması gerekiyor. Saf dediğim çok temiz kalpli, her şeye kanıyor.
Hayır, yani demek ki bir psikolojik sorunu var.
Psikolojik sorunu var.
Evet, evet, evet.
İlaç verdiklerine göre.
Raporlu ilacı var.
Evet.
İçiyorum deyip babaanneyi mesela kandırıyormuştu, yutmuyormuştu.
Kandırıyor beni.
Şey yapmıyormuştu, okula gitmiyormuştu. Geçen sene de devamsızlıktan kalıyordu. Gittim yalvardım şöyle böyle falan. İkinci sınıfa geçirdiler ama bu sene tekrar yapmış.
Ama bir hafta önce sosyal hizmetlere verdiler.
Evet, evet,
İddianıza göre on iki senede sadece iki defa çocuklarını görmeye
evet,
Evet.
gelen anne birden ortaya çıktı.
Evet.
evet.
Ee, kimi aradı?
Yurda yurda gidince mi acaba öğrendi?
Evet, bir
Yurda
Evet, evet.
hafta bir
gidince öğrendi, haber verdiler sosyal.
Yurda gittiğini öğrenmiş.
hafta önce e, öğreniyor. Nasıl öğreniyor ve kimi aradı öğrendikten sonra?
Gece gece iki buçukta beni aramış.
Bilmiyoruz ki, diyemiyorlar ki.
Ha.
Ee, Efe'yi aramış.
Küçük oğlunu.
Evet.
Ama sarhoşmuş.
Ha.
Zaten iki buçukta beni de iki buçukta aramış.
Sarhoşmuş.
Evet.
Bunları rahatsız ediyormuş.
Siz uyuyorsunuz o saatte.
He he açma benim kim diye, hatta kimsiniz yazdım sabah.
Evet, uyuyordu.
Cevap gelmedi. Sonradan cevap attı. Sonradan da e, oğluna Zekiye yurttakine mesaj atmış. Seni alacağım, altı tane avukat tuttum.
Yedi tane.
Rana'yla baban tencere kapak misali birbirini bulmuşlar. Kendi çocuklarını versin. Bir şeyler yazmış.
Altı tane avukat tutmuş.
Öyle diyormuş.
Yok tutmamış.
Çok
Gerçekçi değil tabii de.
Ben adliyeden öğrendim.
varlıklı demek.
Hiç daha işlem yapılmamış.
Ya alt kolundan mı yakasından mı tutmuş?
Kolundan mı tutmuş? Nasıl? Avukat tutmak da kötü bir tabirdir de onun için.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Ee, peki ne diyor yani? Çocuğumu nasıl yurda verirsiniz? Ben onu alacağım mı diyor.
Evet. Küçüğünün velayetini alacağım.
Evet.
Küçüğünü de alacağım yanıma.
Şimdi büyüğünün velayeti e, şeyde
Vermem.
Babada.
Babada.
babada, küçüğünün velayeti
Babada.
Anne de.
Annede.
annede.
Heh.
Ama küçüğü istemiyor şu anda değil mi?
İsteme ya, arama babaannem yatıyor demiş.
Şey
Ben uyuyordum. Saat on bir miydi, on iki miydi küçüğü? Arama biz dedi. Babaannem yatıyor uyandı mı dedi. Şak diye kapattı telefonu.
Necla o küçüğü de istiyor mu?
Küçüğünü de alacaksın diyormuş. Sen de alacaksın demiş Zekiye. Küçüğü ben gitmem diye. Atarım kendim babaanne diye.
Kaç yaşında tam küçük?
Ben senden ayrılmam diye.
on dört.
on dört yaşında küçüğü.
on dört yaşında, tamam.
Ben senden ayrılmam babaanne diye.
Peki evli mi bu eski eş?
değil de beraber olduğu biri varmış sanırım. Ondan.
E siz şimdi ne istiyorsunuz Havva Hanım? Rana?
Efe'nin de velayetinin babaanneye geçmesini.
İstiyoruz.
Çünkü zaten
Küçük o çocuğun da.
Küçüğü gitmem diye
evet zaten hep
Peki
zaten o.
baktı.
babaanneye derken velayet babada değil mi?
He babaya işte yani.
Ha,
He.
Babaya istiyor.
babaya.
Çünkü babaanne büyüttü.
Evet babaya ha.
Babaanne büyüttü.
Evet.
Şimdi ikisinin de velayetini babaanne mi almak istiyor?
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Baba nerede? Baba istiyor mu yani çocuğu?
Baba istiyor.
İste istemez mi çocuğun iste ya.
O da istiyor.
Şimdi bu çocukları alırsa ya bir ay ya iki ay bekletecek bu çocukları. Ondan sonra bu çocukları dilendirecek.
Aa,
O karakter var. Yapar.
çocuklar peki küçük okuyor mu?
Yapar, okuya.
Okuyor. Evet. Dersleri de iyi.
Hmm.
Uçuğu daha çok güzel okuya.
Yani on iki sene ortada yok. İki sefer gördüğü çocuğu yuvaya gidince, büyük on altı yaşında tabii, e, yuvaya gidince birden kıymetlendi.
Yok. Evet.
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 Diyor ki ben seni oğlum alacağım yuvada, yurttan.
Evet.
E, küçük kardeşin de zaten velayetini alacağım e, diyor.
Evet.
Siz de buna engel olmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Evet, engel olmuyor, ben vermem.
Evet.
Peki Çağlar'ın ablası yani kızınız, çocukların da halası telefonda.
Evet.
Alo.
Efendim.
Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi e, anneniz büyütmüş, sizin de yeğenleriniz. Doğru mu?
Evet. Evet.
E, sizce Necla bunu hak ediyor mu yani çocukları on iki sene sonra almayı hak ediyor mu?
Kesinlikle hayır. Ben ee, üç tane çocuk annesiyim.
Hı.
Ben onun yaptığının hiçbirini yapamam. Ve onda annelik duygusu kesinlikle yok.
Yani annelik duygusu olsaydı zaten bırakıp gitmezdi. Büyüğü beş yaş, beş aylıktı, küçüğü üç yaşındaydı. Çocuklar yani peri perişan büyüdüler. Ha ben e, evlenene kadar baktım yeğenlerime. Halen daha mesela ilgileniyordum. Ama benim de sorumluluklarım var. Benim de üç tane evladım var. Ben asla Necla'nın bir anne olduğuna inanmıyorum. Anne olamaz yani o. Olamaz.
Şimdi e, Havva Hanım on iki sene dedi ama bir tanesi on dört yaşında olduğuna göre ve üç beş aylıkken bırakıldığına göre aslında on dört sene olmuş bu e, Necla bırakalı çocukları, öyle mi?
Evet, evet. Daha önceleri de geliyordu. Evet.
Peki çok gider gelirmiş. Nereye gidip geliyordu mesela?
Hiçbir bilgimiz yok.
Bilmiyoruz ki.
En ufak bir şeyde tartışmada mesela bir tartışıyorlardı kardeşimle.
Bilmiyoruz ki.
Valizine dolduruyordu. Benim kıyafetlerimi boşaltıyordu gardırobundan. Valizine dolduruyordu, çekiyordu, gidiyordu.
Kaç gün kalıyordu mesela gittiğinde? En az kaç gün kalıyordu?
En az e, bir hafta, on gün mesela. Ondan sonra tekrar geliyordu veya bir ay.
Döndü. Ha. Döndüğünde Çağlar sormuyor mu neredeydin diye ya da
Soruyor.
Annemin oradaydım, annemin oradaydım diyordu.
e, a, e gittiğinde ama kayınvalide aranır.
Oradan geliyorum diyordu.
Mesela e, ne bileyim sizde mi Necla anne diye kimse aramıyor muydu arkasını?
Arıyoruz. Bazen bende yok diye.
Ya zaten e,
Dayısının yanında diye annesi.
Ef- efendim?
Serap Hanım, zaten bu anne, e, anne, baba e, birbirlerine hani bağımlı değillerdi zaten bunlar.
Bir bağlılık yok aralarında yani, öyle mi?
Kesinlikle yoktu. Asla, ben çok gözümle şahit oldum. E, bekarken gittiğimde orada kaldım. Anne yani sürekli mesela şey yapardı, onu uyarırdı. İşte akıllı ol kızım, şöyle kızım, böyle kızım. Ama ben kötü görümce olmamak için kesinlikle hiçbir zaman hani her konuda onun yanında oldum. Her konuda. Sıkıntısı olurdu bana söylerdi. Ama gerçekten yani bilmiyorum ya, o anne olamaz yani.
Peki boşanmaların, boşanmalarının sebebi ihanet mi gerçekten?
Bu saatten sonra da kesinlikle yani. Evet, evet. Benim kardeşimi buradan e, Zonguldak Ereğli'den çağırıyorlar. Annesi beni arıyor.
Hmm.
Necla'nın annesi. Diyor ki işte diyor Rana'nın, şey Necla'nın diyor başını tutamıyorum. İşte akşam sabah nereden geldiğini bilmiyorum. İşte şöyle böyle beni doldurdu.
Aa.
Ben e, eşimle bir de küçük çocuğum vardı. Tuttum gittim, orada kardeşimi çağırıyor. Kardeşimin başını belaya sokuyor. Kardeşim bir tane erkekle yakalıyor bunu arabada.
Aa.
Ee, tabii hazmedemeyince ne oluyor bu sefer?
Şey yapıyor, e, bıçak falan oluyor.
Evet.
Ondan sonra da e, tabii cezaevine giriyor. Biz buradan gidiyoruz falan filan yani.
Hiç değer mi? Değer mi? Yani orada onu gördün. Bırakıp yürüyüp gideceksin. Niye belaya sokuyorsun başını?
Bana diye üşümediler
Niye bir insanı
İşte ama
ikisi birden diye.
bıçaklamış, yaralamış oluyorsun, değil mi?
ama şimdi Serap Hanım, şimdi şöyle bir şey.
Ya genel olarak söylüyorum bunu. Genel olarak yürüsün gitsin böyle bir durumda erkekler ya.
Onu öldürmeye üşmüş, onlar öldürmeye ikisi.
Sonra ne oldu?
Ya
Tabii boşandılar.
tabii ki, tabii ki. Ondan sonra zaten ama e, Necla'nın annesi çağırdı benim kardeşimi oraya. Ben kızımın başını tutamıyorum. Gel sen tut dedi yani.
Ha. Yani da...
Ve resmen kardeşimi e, şeye attı yani böyle.
Evet, evet.
ama kadın bayağı kızını şikayet ediyor. Yani sana ihanet ediyor demeye getiriyor.
Şikayet ediyordu.
Ben tutamıyorum demeye getirmiş yani.
Evet, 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 evet.
Peki Necla, Necla telefonda.
Zaten hep
Ha.
Alo.
Alo.
Merhaba Necla.
Merhabalar Serap Hanım.
Necla, sen bu çocukların, daha doğrusu bir tanesinin zaten velayeti sende, diğerini de istiyormuşsun. Peki velayeti sende olan küçük çocuğun şu an on dört yaşındakini niye on iki on üç senedir yanına almadın sen? Velayet sende.
Serap Hanım, bir şey söyleyebilir miyim ben öncelikle?
Tabii ki.
Ee, az önce halaları, yani Dilek Öçal Hanım, Dilek Güney canlı bağlantıda dedi ki e, boşanmadan önce benim ihanetlerim olduğunu, bıçaklanma olayının boşanmadan önce olduğunu söyledi. Ben iki bin on bir yılının Mart yılında, Mart ayında boşandım. Bıçaklanma olayı iki bin on iki yılında gerçekleşti ve o zaman da hayatımda Rana Hanım var. Ve benim annem dedikleri gibi tamam, hani bir umut çocuklarınız var, birleşin, konuşun, anlaşın gibilerinden. Ve Rana Hanım bir yıl sonra benimle beraberken mi seninle görüştü, bu olaylar oldu diye hitapta bulundu. Ben de evet dedim, kendisi biliyor.
Hayır.
Ve ben bel fıtığından ameliyat geçirdim.
Hayır, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Daha sonra Zonguldak'a gittim.
Hamileyim ben o zaman. İftiraya bak.
Girişlerim de var. Lütfen sözümü kesmesin lütfen.
Rana müsaade et. Evet.
Lütfen. Ve ben boşandıktan sonra doğal olarak benim boşanma sebebim de zaten eşimin alkolik olması, çalışmamış olması, sürekli şiddet gördüm, dayak gördüm.
Ha.
Ve benim evden kaçmalarım bunlardı.
Ha.
Ve benim kayınvalideme ben kendim gecenin saat birinde, hatta halaları gelmişti. Ben çocuğumu uyuttum. Anne dedim hakkını helal et. Ben dedim gitmek zorundayım. Ve gittim.
Hmm.
Sonra geldi bu olaylar çıkmadan anlaşma olarak ben dedim boşanmak istiyorum. Ve kabul etti. Ertesi gün gittik. Büyüğünün velayetini kendisi istedi. Küçüğünün velayetini de sana veriyorum. Ben bakabildiğim kadar baktım. Yalnız yaşayan bir insanım, doğrudur. Benim ailem burada yok.
Hmm.
Maddi desteğim olmadığı için ben mecburiyetten gittim. Küçük çocuğumu, velayet olan çocuğumu da abisinin yanına bırakmak zorunda kaldım. Ve anne, babaannelerine dediğim tek kelime şu. Abi kardeş dedim, beraber büyüsünler dedim.
Peki Necla.
Burada benim, burada benim suçum, ihanetim nerede? Ve ben şu anda büyük çocuğum bana ulaştı.
Hı.
Ben ulaşmadım.
Peki Necla.
Instagram'dan, sosyal hayat, sosyal e, sayfamdan bana mesaj yazdı.
Diyen mi? Benim yavrumu çiğ dedim, ben sana da kabul ettim.
Anne senin olanlardan haberin var mı?
Benim bana da çiğ dedin. Sondan niye gittin diyen mi?
Hayırdır oğlum dedim. Bana numaranı verir misin dedi. Ben de insaniyet namına sonuçta çocuğum, annesiyim. Verdim. Anne dedi, beni dedi babam dedi, üç gün oldu dedi, yurda bıraktı dedi. Cezaevine girişi gelmiş. Daha önceki suçlarından dolayı yedi ay on günlük bir ceza kesim varmış. Ee, annesine de dediği tek kelime şu olmuş. Benim çocuğumun bana anlattığı bu.
Hı.
Anne dedi, babam dedi, ikisi dedi sana dedi dert olur, başına şey olur dedi. Ben dedi bu çocuğun bir tanesini bırakacağım demiş. Hatta e, kayınvalidem, babaanneleri demiş ki yapma etme bilmem ne demiş ama sonra da demiş ki meslek sahibi olursun demiş.
İyi demişim.
Ben direktmen, ben direktmen çocuğumu alacağım demedim. Ben çocuğuma şöyle bir sunum yaptım. Ha, gecenin saat ikisinde iki buçuğunda aradım mı aradım. Sarhoş falan da değildim. Ben
Geldi.
Yedi tane avukat tuttun mu peki
bunu
Altı.
Necla? Altı tane avukat tuttun mu?
asla asla ben bir sadece Rana Hanım'la bir mesajlaşma yaşadım.
Onu diye ne oldu?
Mesajlar var.
Bir saniye mesajlaşma yaşadım.
Bunu diye ne oldu?
Zeki.
Ben dedim ki, ben dedim ki beni bir daha dedim rahatsız etmeyin.
Kendi aranızda konuşmayın. Evet.
Şimdi mi aklınız başınıza geldi dedim. Çok dedim o kadar kolaysa Çağlar'la beraber dedim ortak çocuğunuzu dedim yurda bıraksaydınız dedim. Neden dedim beni rahatsız ettiriyorsunuz? Sürekli ben e, şöyle bir şey var. Ben sadece Rana Hanım'ı aramadım.
Ben bırakmadım, sen gidiyorsun.
Çocuğumu da aradım, yurdu da aradım. Benim telefonlarım da vardır yurtta.
Peki Necla, sen bu kadar alkol problemi olan, bu kadar şiddet yanlısı bir babaya iki çocuğu nasıl teslim ettin?
Gecenin saat. Ben onu da teslim etmedim. Zaten kendisi evlenmişti Serap Hanım.
Hayır.
Ben babaannelerine bıraktım.
Bırakıp gittin ya, bırak babaanne canım, babaanne ne kadar bakar?
Baba... Hayır babaanne zaten ben çocuklarımı, torunlarımı bırakmam dedi. Ama benim de dayanacak gücüm kalmadı Serap Hanım. Ben bitmiştim ki. Benim bir gün gözümün sol tarafı mor. Burnum kırıldı.
İşte çocuklarına da şiddet uygulayabilir diye, bu çocukları nasıl koruyacağım diye niye oraya bıraktın?
Elim dizlerimde.
Belki adam sen gittin diye iyice çileden çıkacak, çocuklardan alacak hırsını.
Hayır ama Serap Hanım ben benimle gitmem alakası yok ki. Ben boşanmışım.
Çocukları niye bıraktın diyorum. Ben boşanmanla ilgilenmiyorum.
Vermedi. Vermedi.
Vermedi.
Vermedi.
Ya sen tamam
Evet vermedi. Kayınvalidemi
Diyen
ve, Necla
düşünerekten bırakmak zorunda kaldım.
kapının önüne bırak.
Ben onlar
Hanım ve
Hayır ya, velayetini aldığın çocuğu bile almamışsın ya Necla.
onu bile bırakmışsın.
Kapının önüne niye bıraktın? Kapının önüne Ramazan'da.
Necla Hanım, şey Havva Hanım şu.
kapının önüne mi?
Kapının önüne bıraktın da gittin Ramazan'da.
Serap Hanım, şimdi az önce ben bir şeye şahit oldum.
Efendim. Hı.
Ee, ben onların yetkisi olmadan e, büyüğünün de velayetini almak istiyormuşum.
Evet.
Böyle bir yorum duydum az önce ben izlerken. Ee, burada yanlış bir anlaşılma var yalnız.
Hı.
Ben çocuğumun velayetini babası demiş. Annen seni almak istiyorsa her türlü imzayı veririm demiş. Ve benim çocuğum öyle bir doldurulmuş ki benim de WhatsApp'tan yazıştıklarım beni silmiyor. Kendi yazdıklarımın hepsini silmiş. Bunu yapan benim büyük oğlum.
Necla, bana küçük oğlunun ve büyük oğlunun hangi rengi sevdiğini, hangi yemeği sevdiğini, e, hangi diz, çizgi filmden hoşlandığını, geçirdiği hastalıkları, e, bunları bir sayar mısın lütfen?
Sadece benim e, büyük oğlumun astım bronşiti doğuştan olan.
Doğuştan olduğu için biliyorsun.
Evet, e, yıllardan beri her ay zaten hastanelik olduk.
Hangi...
Bunları kayınvalidem çok iyi biliyor. Benimle beraber yaşadı bunları da.
Kayınvaliden biliyor zaten, sen biliyor musun diye soruyorum.
En sevdiği yemeği mesela.
Evet, biliyorum.
En sevdiği yemek, en sevdiği renk, giymekten en hoşlandığı ne bileyim mont, kazak, bir, bir şeylerini söyle. Çocuklarının özel zevklerini e, söyle bana.
Serap Hanım bilmiyorum. Açık ve net söyleyeyim.
O zaman
Bir şey sorabilir miyim? Şimdi biraz önce dedi ki oğlum yurda gidince sosyal medya üzerinden bana ulaştı.
telefon numarası yok.
Yani oğlunun telefon numarası yok. Yani sen oğluna ne, nasıl ulaşıyor?
Hayır var. Hayır var. Bir, bir saniye.
Hayır sen ço- sen çocuklarına bir saniye Necla Hanım, bir saniye, bir saniye lütfen.
Ben de ikisinin de...
Sen çocuklarına nasıl ulaşıyordun? Nasıl iletişim kuruyordun? Çocukların sende numarası yok. Çocuk sosyal medya üzerinden sana ulaşmaya çalışıyor, ulaşıyor ve sen o yazıyı dikkate alıp da numaranı gönderiyorsun. Şimdi siz ilgili bir anne olduğunuzu düşünüyorsunuz velayet alma noktasında şimdi.
Peki ben şu anda zaten iddia etmiyorum ki velayetini alacağım diye beyefendi.
Hayır, ilgili bir anne misiniz? Hiç ilgili bir anne gibi görünmediniz gözüme.
Bir
Ya tamam da siz şimdi diyorsunuz ki telefon numarası bile yok, değil mi?
Sen niye çocuklarına
Ya,
Peki, peki
ulaşmadın da çocuk sana ulaşmaya çalıştı?
numarası bir tarafa, çocuklarınla ilgili bir dakika bir ara vereceğim.
bir saniye, bir saniye. Serap Hanım, Serap Hanım ben yedinin saat...
Dönüşte konuşacağız Necla, merak etme ama on dört ve on altı yaşındaki çocuklarının ne yemek sevdiğiyle ilgili dahi tek bir fikrin yok.
yok bilmiyorum.
Sonra da diyorsun ki ben bütün ihtiyaçlarını karşıladım.